When I throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah.
Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle mod tanıtımı yapıyoruz. Ne modu derseniz dinozorlar modu, dinozor yani Laser Creeper modu. Laser Creeper modunun bize eklediği şeyler bunlar. Evet, şunlar yani, ama çok eğlenceli yani. Mesela bunda bir sürü şey var ama çok daha güzel diyebiliriz. Oyunun bize eklediği iki tane şey var. Yumurta var. Evet. Yumurta dinozorla şurada olması lazım. Almayı unutmuşum. Evet, dur. Alalım ben. Laser Creeper'la T-Rex 300 şey. Şimdi bunlara bakıyoruz önce dışarıda. Laser Creeper'ın görünümü böyle. Çok güzel bir görünümü var. Şöyle gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi havalı bir görünüm var. T-Rex'in de böyle. Bunlar doğada gördüğünüz gibi böyle görünürler. Bunlar daha çok etrafta böyle dolaşır. Ama bunlar biraz rastlamak bir yani zordur. Zaten yani her yerde görünür bak. İşlenmiş dünyada bile yani. Kurduğum mesela ben mod paketiyle oynuyoruz. Sonra aklıma bir mod geldi, onu yaptık. Yani gördüğün gibi böyle çok güzel sesler çıkarıyor dinozor. Gördüğün gibi. Yani bunlar patlayınca patla bakayım. Şimdi göreceksiniz, benim ağzıma kıracaklar. Bakın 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 nasıl saldırıyor bomba, bak bu patlaması böyle. Şimdi görüyorsunuz benim ağzıma, ama gördüğün gibi öldüm. Hemen game mode 1'e dönüşeyim. Gördüğün gibi AA diye bir şey geldi ve ağzına sıçmışlar. Çık lan. Canım görünmüyor benim. Lan ne oluyor lan? Oha, ne yapıyor? Yemin ediyorum malca şeyler yapıyorlar. İttirelim. Yani bunlar daha az çıkıyor yani. Laser Creeper'da yani tek başına bunlar daha çok dolaşıyor. Bunları öldürünce bundan bir tane T-Rex Parts çıkıyor. Bundan da gördüğün gibi Gunpowder yani barut, Laser Creeper Plasma ve Kızıltaş. Bunlar da hepsi bize yaramayacak. Barut bize yaramayacak. Bunların ikisi ama çok yarayacak. Şimdi bununla ilk başta böyle bir şey yapıyoruz. Gördüğün gibi şöyle diziyoruz böyle elmas blok yaparmış gibi ya da gold diziyoruz ve bize bundan veriyor. Alalım hemen. Gördüğün gibi plasma power it veriyor. Gördüğün gibi. Yani benim görünümüm öyle. Böyle çalışma masası alalım.
Hepsini yapacağım. Şöyle arkadaşlar. Şöyle çiziyoruz. Ve bize bundan veriyor. Zaten diğerleri de anlamışsınızdır. Sonra redstone bloğu 9 tane yapıyor. O yüzden işe yarayacak diyorum. Bu yapılıyor. Böyle. Camı böyle diziyorsunuz. Böyle. Sonra alıyorsunuz. Sonra böyle bir de ucu var bunun. Bir de ucu da böyle yapılıyor. Bir tane de bu da şeyi mermerlerini sıkmak için. Ayakkabı yaparmış gibi sonra ortasına bir tane şey. Bunlarla ne yapılıyor derseniz. Bunu buraya koyuyoruz. Bunu da buraya koyuyoruz. Bunu böyle koyuyoruz. Bunu da böyle. Yanlış mı oldu? Bir dakika, hemen bakıyorum arkadaşlar. Özür dilerim. Yanlışmış aynen. Şöyle alalım hemen. Şöyle alalım. Şöyle nasıl alınıyordu? Unuttum şu an, aklımdan her şey gitti. Heh. Şuraya en başa böyle koyuyoruz. Şunu böyle koyuyoruz. Şöyle şu mermi şeyini buraya koyuyoruz. Sonra buraya da böyle koyduğumuzda, Allah Allah, unuttum abi. Bu dersek çapraz 9'u. Heh, şimdi hatırladım. Şunlar şöyle, bununla bu yer değiştirmeliydi. Şöyle. Yok. Şöyle miydi? Unuttum şu an. Nasıldı lan? Unuttum, yemin ediyorum unuttum. Abi tamam, yer değiştirecek. Ben mouse'la şeyler yapıyorum. Böyle. Ve böyle. Gördüğün gibi bize bu silahtan veriyor. Alıyoruz bunu. Gördüğün gibi şöyle şekil bir görünüşü var. Evet, güzel bir tarafı olan bunu koyunca gördüğünüz gibi ya, evet, hani siz anlamayın, anlamazsınız. Hani şimdi bazı bu modu bilmeyenler var. O yüzden yapıyorum hemen. Gördüğün gibi böyle. Şimdi bu lazer atıyor. Şuradan golem çağıralım. Golem gördüğün gibi lazer atıyor. Yakıyor. Yani fazla kalp götürmüyor ama yakıyor böyle. Çok güzel yani. Şuna atınca şöyle gördüğünüz gibi. Ama fakat böyle sonsuza dek gitmiyor tabii ki de. Gördüğün gibi bunun boşu var. Bu boşluğa şimdi Game Mode 0'a geçiyorum. Gördüğünüz gibi çok yukarı çıkıyorum. Gördüğünüz gibi şimdi bitecek. Boş bir tane şeye dönüşecek. Şimdi izleyin. Hemen bekliyoruz. Çok zevkli ama.
Şimdi vurması ve mermi değiştirmek gibi. Gördüğünüz gibi bize empty laser, yani boş. Şimdi bunu dolu nasıl yapacağız derseniz şöyle koyuyoruz. Şuraya ya da buraya, istediğiniz yere bir şey koyuyorsunuz. Bunun yeri de fark etmez. Şöyle gördüğün gibi alıyoruz ve sonra yine oynuyoruz. PP diyor çünkü böyle PP diye sesi geliyor. Şimdi Game mode'ları alıyorum. Bu Laser Creeper'la filan işimiz bitti. Şimdi part yazalım tekrar. Kaybe. Bunlarla ne yapıyoruz? Bir tane çıkıyordu. 9 tane öldürüyoruz arkadaşlar. 9 tane. Şimdi 9 tane öldürüyoruz. Aynen 9 tane öldürdük. Ne yapacağız bunları? Böyle atacağız. Zaten açıklamasında da yazıyor size. Sonra tavuklardan çıkan yumurta alıyoruz. Evet, tavuklardan yumurta çıkıyor. Çok beklerseniz çıkacaktır. Şimdi bunlarla, peki bunlarla ne yaparız? Şöyle diziyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi diziyoruz. Ortasına yumurta koyduğumuzda bunu veriyor. Bununla da böyle hiçbir zaman böyle yapamayız. Fırına üstüne koyuyoruz. Gördüğün gibi. Şimdi izleyin. Bize bunu verecek. Şimdi izleyin. İzleyin, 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 izleyin. Gördüğünüz gibi verdi. Bu ne yapılıyor? Şimdi bunu yere koyacağız arkadaşlar. Ve bekliyoruz. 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 Evet. Hadi bakalım. Evet. Örs sesi geliyor. Bu yapıldığı için. Hadi bakalım. Yani Survival'da oynuyorsunuz arkadaşınızla. Yani arkadaşınız örsünüzü kullandığı zannetmeyin. Şimdi başlıyoruz. Gördüğünüz gibi küçücük bir robot verdi. 16 canlı. Bunu büyütmenin yolu redstone bulu şuradan kızıltaş. Bayağı bir kızıltaş alacaksınız arkadaşlar. Bunu beslemek için. Gel gel. Bak takip ediyor. Nasıl redstone'u takip ediyor. Nasıl nasıl. Şimdi gelecek gördüğün gibi çok hızlı. Gel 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 gel. Bu bize zarar vermiyor. Gel lan. Gel gel. Gel. Çık oradan. Gel. Gelsene. Sonra şuna redstone veriyoruz. Gördüğünüz gibi canı artıyor. Ve sesi de değişiyor. Bayağı bir redstone lazım. 64 tane falan bence yapmalısınız. Yani küpten. Bakalım normal bir redstone'da büyüyor mu? Aynen büyümüyor. Sadece bundan seviyor. Ve bunu büyüttük. Ne yapacağız?
Sesi de değişti. Tabii ki de. Şimdi de eğer lazım buna. Gördüğün gibi. Şimdi eğer nasıl yapılıyor? Gördüğün gibi böyle yapıp eğer yapıyorsunuz. Sonra eğer dungeonlardan falan yapıyor. Bunun eğeri takıyoruz. Ve arkadaşlar biniyoruz. Yani ne kadar güzel. Bununla şu çok zevkli gider yani. Şöyle. Kendinizi aynı Creeper gibi, hani daha da Creeper üstüne biniyordu ya, aynı onun gibi hissedebilirsiniz. Çok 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 çok. Tabii bunun canı gidiyor. Dikkatli olmalısınız yani. Yazık buna. Ve buna seker. Yani vurunca seker şimdi izleyin. Gördüğünüz gibi sekiyor. Tek bunda sekiyor gördüğünüz gibi. Yani dikkatli olun. Gördüğünüz gibi çok havalı bir robot. Sesler çıkarıyor. Ama bununla var ya böyle her şeyi yapabilirsiniz. Yani hızlı koşuyor. Ne isterseniz var arkadaşlar. Moddan bu kadar arkadaşlar. Bu kadardı zaten. Gördüğünüz gibi. Mod çok güzeldi. İndirmenizi kesinlikle tavsiye ederim. Yani çok güzel bir mod olduğu için tavsiye ederim. Bayağı beğendim ben. Yani çok güzel bir mod yani. Saçma olmasına rağmen güzel yani. Saçma biraz yani. Hani Creeper öyle mekanik falan falan falan. Gördüğün gibi saçma biraz. Gördüğün gibi. Ama binmesi filan falanı bayağı güzel yani. Şu eğer oyalı şöyle binmesi güzel. Bunlar da çok var yani. Her yerde çok var arkadaşlar. Bunları her yerde bulabilirsiniz. Şimdi aramak istemiyorum. Ama vardır, emin olun ki vardır bakın. Şimdi arıyorum biraz. Bulursam mı diye. Bakalım. Fazla megabyte kapladıysa hemen kapatacağım videoyu. Bakıyorum. Fazla megabyte kapladı. Evet, bulabilirsiniz doğada. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bye.